7 metreden herkese merhaba. A Milli Erkek Hentbol takımımız Eskişehir ve Pulak'ta oynanan Polonya maçlarından istediği sonuçları alamadı. Kadınlar EHF Avrupa Ligi temsilcimiz Kastamonu Belediyesi açılış maçında 1 puana razı oldu. Kadınlar EHF Kupası son 16 turunda Türk derbisi yaşandı. Ayrıntılar birazdan 7 metrede. A Milli Erkek Hentbol takımımız Polonya karşısında bekleneni veremedi. Eskişehir Porsuk Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmanın ilk yarısı kıyasıya bir mücadeleye sahne oldu. Maç karşılıklı sayılarla başlasa da milliler son dakikalarda sessiz kalınca ilk devreyi 12-15 geride tamamladı. İkinci devrede Polonya iyi savunma yaptı. Bitime 8 dakika kala milliler 5 sayı geriye düştü. İyi oyununu sürdüren Polonya sahadan 29-24 galip ayrıldı. 5. eleme grubu 3. maçına çıkan A milli takım bu kez Polonya'nın konuğu oldu. Halil boşluğu buldu ve golü atıyor. Farkı 2'ye indiriyoruz yeniden. Plock Orlen Arena'da oynanan maçın ilk yarısını ev sahibi ekip 16-12 üstün tamamladı. Ve son siren sesi duyuldu ilk yarı için. Soyunma odası dönüşü farkı açan Polonya maçı 35-24 kazanarak gruptaki ikinci galibiyetine imza attı. Polonya deplasmanından puansız dönen A milli takımımız Nisan ayındaki zorlu Slovenya ve Hollanda maçlarını beklemeye başladı. Ve son siren sesi duyuldu. 35-24'lük skorla kazanan Polonya oluyor. EHF Kadınlar Avrupa Ligi temsilcimiz Kastamonu Belediyesi Gençlik Spor Kulübü ilk maçında Polonya şampiyonu Perla Lublin'i ağırladı. Yeni inşa edilen Kastamonu Merkez Spor Salonu'nda oynanan ilk maçında galibiyet hedefleyen temsilcimiz istediği sonucu alamadı. İlk yarıda 10'a 9'luk üstünlükle soyunma odasına giden Kastamonu Belediyesi ikinci yarıda farkı 4 sayıya kadar çıkarsa da avantajı koruyamadı. Son 10 dakikada sadece bir sayı bulabilen temsilcimiz sahadan 20-20'lik beraberlikle ayrıldı ve bir puana razı oldu. Kastamonu Belediyesi Avrupa Ligi'nde ikinci maçında gelecek hafta Fransa temsilcisi Nantes Atlantik'e konuk olacak.
Four goals. We played 6 against 5, and I think we had the chance in the end, but.
Maçın sonucu sonunda biz 6'ya 5 oynadık. Ben üzgünüm kaybettiğimiz için çünkü 4 golle yeniyorduk. Kim bir benim için söylediği iyi bir savunması var diye ama ben de kim için söyleyebilirim. Çünkü 4 sayıyla yenilirken maç berabere geldi. Bu da onların savunmasının iyi olduğunu gösteriyor. Eğer 60 dakikaya bakarsak kime sonuna kadar katılıyorum. Oyuncular için zordu çünkü hakemler yüzünden oyun çok fazla durdu. O yüzden zor bir maç oldu bu yönde. Ve bizim yeni oyuncularımız var. Onlarla birlikte yeniden oynayabilmek zordu. Sadece 2 antrenman yapabildik çünkü. Umuyorum önümüzdeki haftalarda daha iyi olabiliriz.
Hentbol Kadınlar EHF Avrupa Kupası son 16 turunda iki Türk takımı karşılaştı. Yalıkavakspor ve Muratpaşa Belediyesi'ni karşı karşıya getiren eşleşmenin ilk maçına Bodrum Binnaz Karakaya Spor Salonu ev sahipliği yaptı. Maça etkili başlayan Yalıkavakspor soyunma odasına 20-13 üstün gitti. İkinci yarıda da hızlı ataklarla sonuca giden ve farkı açan ev sahibi ekip maçı 39-20 kazandı ve Antalya'da oynanacak rövanş öncesi büyük avantaj elde etti. Bodrum'da Deniz'in Kızları ismiyle anılan Yalıkavakspor oyuncuları maç sonu galibiyeti kutladı. Yalıkavak'ta Yasemin Şahin'in 15 golü ve kaleci Sevilay İmamoğlu'nun 14 kurtarışı galibiyette önemli rol oynadı.
İlk röportajımda şunu söylemiştim. Hentbolda herkes her zaman kalecisi kadar konuşur. Öncelikle rakip takımın kalecisini canı gönülden tebrik ediyorum. Daha sonra sporcuların gösterdiği performans ve mücadele son derece alkışlanacak bir durumda. Yeni göreve geldik. Kısa zamanda bazı şeyleri denerken bazı şeyleri o işte sistem içerisinde aksaklarımız oluyor ama inanıyorum gelecek Murat Başarılı olacak.
Zor bir maç oldu. Karşı takım çok tecrübeli bir takım biliyoruz. Biz de çok genç bir takımız onlara göre. Mücadele ettik, savaştık ama yeterli olmadı bizim için. Çok fazla düşündüğümüzden çok fazla top kayıplarımız oldu. O yüzden bizim için bugün zor bir maçtı. Ama inşallah önümüzdeki maçta iyi oynamayı düşünüyoruz.
Yeni antrenörümüzle beraber yeni şeyler denemeye çalışıyoruz. Bazı şeyler oluyor, bazı şeyler olmuyor. Ama takımımın mücadelesi için teşekkür ederim. Karşı takımı da tebrik ederim.
Ya hak ettiğimiz bir oyun oldu. Tabii bu kadar skorun olması sevindirici. İkinci maç içinde bir avantaj elde etmiş oldu. Ya bugün oyun üstünlüğü bizdeydi zaten maçın başından beri. Bunu da artık ikinci maçta değerlendirmeye çalışacağız. Tabii hedefimiz dedim, hep söylediğimiz gibi 8'e kalmaktı. İnşallah ikinci maçtan sonra kalacağımızı düşünüyorum.
Evet, güzel top oynadık. Güzel top oynayıp güzel bir skorla ayrıldığımız için mutluyuz. Hem tecrübeli hem dinamik bir takım olduğumuzu düşünüyorum. İkisini bir arada yaptığımız için de skor böyle oluyor. Tabii bu iki aşamalı bir maç, tur daha doğrusu.
Tek hedefimiz ikinci maçta da güzel bir skorla, galibiyetle ayrılıp ilk 8'e kalmak.
Kadınlar Hentbol 1. Lig 6. hafta erteleme maçında Artvin 7 Mart Spor Araç Belediye'yi konuk etti. Artvin Çoruh Üniversitesi 15 Temmuz Spor Salonu'nda oynanan müsabakada Araç Belediyespor ilk yarıyı 16-10 önde bitirirken karşılaşmayı da 31-25 kazandı ve 6. galibiyetine imza attı.
Galip geldik. 50 günden beri hiç maç yapmadık. Bu yüzden birazcık şey olduk, yani kötü oynadık biraz. Ama toparlayacağımıza inanıyorum.
Covid-19 hastalığına kadar 6 maçta 5 galibiyet bir beraberliğimiz vardı. Gayet iyi gidiyorduk. Yalnız işte bu verdiğimiz ara bize belli ki çok iyi gelmedi. Bayağı bir kötü gelmiş gibi duruyor. Yaklaşık şu anda da 25 gün içinde 9 tane maç yapacağız. Zorlu bir sürece girdik.
Hem dar kadroyla mücadele ederken pandeminin vermiş olduğu antrenman eksikliğinden dolayı yaptığımız müsabakalarda şu anda banko 4 tane sporcum tribünde oturuyordu. Sakat oldukları için onları değerlendiremedik. Ama gayet çok güzel bir maç çıkardı çocuklar. Ellerine sağlık. Onlarla gurur duyuyorum. Biraz isteseydik, biraz inansaydık belki fark böyle olmayabilirdi, kazanabilirdik diye düşünüyorum.
Bugünkü maçta takım olarak zaten eksiklerimiz çok fazla. Çünkü sakatlıklarımız var. Onun dışında oyuncu eksikliklerimiz var. Yani kısıtlı bir kadroyla bence gayet iyi bir başarı sergilediğimizi düşünüyorum.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Bize her konuda sosyal medya hesaplarımızdan yazabilir ve TRT Spor 2 YouTube kanalı alt dizininde program tekrarlarına ulaşabilirsiniz. Haftaya yüzünüzü güldüren haberlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Unutmayın, hentbol güzeldir.